yirmi yıldır teknoloji yayıncılığı sektöründeyim. Donanım Haber'de başladım ve Donanım Haber'de çok uzun süreler teknoloji içerikleri ürettim. Nedir bu teknoloji içeriği derken? İşte teknolojik ürünlerin haberleri, videoları, video incelemeler, fuar gezileri, fuardaki röportajlar ve çekimler gibi birçok içerik ürettim. Daha sonrasında ise kendi stüdyomu açtım. Kendi içeriklerimi üretmeye başladım kendi özel kanalım için. Bu süreçte Twitch'te canlı yayınlar yapmaya başladım düzenli olarak. Şu anda stüdyomda aynı zamanda gündelik düzenli olarak Twitch yayınları da yapıyorum. Ve şu an geldiğim konuma baktığımda aynı zamanda da bir blok zinciri dünyasında bir girişimciyim. Girişimimizde Avaxtars'ta yer alıyoruz. Bu bize çok gelen bir soru. Aslında güzel de bir soru. İnsanlar merak ediyorlar çünkü. Ethereum blok zincirine baktığımızda daha fazla kullanıcısı var. Ethereum daha değerli. Ve diyorlar ki eğer para odaklı bir iş yapıyorsanız niye Ethereum'da değilsiniz? Ama bizim aslında önceliklerimizden bir tanesi para değildi buna. Tabii ki para kazanmayı herkes ister, biz de istiyoruz ama ilk önceliğimiz para değildi. Biz şunu istedik. Blok zinciri tabanlı bir teknoloji geliştiriyoruz, bir yapı geliştiriyoruz. Bu yapının hızlı çalışması birinci koşuldu. İkinci koşulda da bu yapının içine girecek kullanıcıların transferlerinde ya da işlemlerinde daha az komisyon ödemeleriydi. Ethereum blok zincirine baktığımızda, Avalanche'la kıyasladığımızda yani ödenen bu komisyon ücretleri bazen on bazen yüz katına varabiliyorlar. Pek feasible, mantıklı gelmedi bize açık söylemek gerekirse. Avalanche şu anda bize istediğimiz hızı ve düşük komisyon ücretlerini sunuyor blok zinciri yapısı olarak. Ve yeni projelerimizde Avalanche üstünde şekillendirmeye devam ediyoruz sırf bu yüzden. Evet, blok zinciri yapısı çok çeşitli seçenekler var. Sadece Avalanche da yok, Solana var, benzeri birçok platform var. Ama biz kendi ihtiyaçlarımızı gözettiğimizde hem oyuncular için hem de bizim için Avalanche'ın daha uygun bir yer olduğunu düşündük. İleride diğer platformlara çıkmayacak mıyız? Tabii ki çıkacağız. Çünkü diğer platformdaki kullanıcılar da deneyimlemek istiyorlar bu ürünü. Ama zamanı var. Yani ilk olarak Avalanche'da biz söz verdiğimiz bütün aşamaları kaydedip kullanıcılara tam ürünü teslim ettikten sonra diğer platformlardan hangisi oyun için daha uygun olur değerlendirip o platformlarda da yer alacağız. Avaxtars blok zinciri tabanlı web üzerinde çalışan bir oyun ve kullanıcılar oyuna girebilmek için bir tane N F T karakter almak zorundalar. Biz on bin tane Generation bir ismini verdiğimiz birinci nesil karakter ürettik ve bu karakterler şu anda sahiplerine ulaştırıldı. Ürettik derken kullanıcılar bunları aslında kendileri üretiyorlar. Çünkü ben bir karakter sahibi olmak istiyorum dediklerinde blok zincirine bu komut gittiğinde sistem onlar için tamamen rastgele bir karakter oluşturuyor ve teslimini gerçekleştiriyor cüzdana. Tabii ki bu karakterler kendi içlerinde nadirlik seviyelerine de sahipler. beş farklı nadirlik seviyesinden biri, hiç bilmiyorsunuz size hangisi gelecek. Teslim ediliyor ve oyunun bir parçası olma hakkı kazanıyorsunuz. Kullanıcılar sahip oldukları karakterleri ileriki dönemde görevlere gönderebilecekler. Bu görevlerde de oyun içi token A V X T kazanacaklar. Kazanmaya devam edecekler. Kazandıkları A V X T ile karakterlerine yeni eşyalar satın alacaklar. Bu eşyalarla donatıp görevlerde ya da yan ellerde ya da araçlarda avantajlar elde edecekler çeşitli olarak. Bunlar üstünde şu anda çalışmalarımız devam ediyor. Sene sonuna varmadan aslında açmayı planlıyoruz ama tabii ki oyunun görev aşamasında çok iyi bir denetim lazım. Çünkü oyunun arkasında büyük bir ekonomi var. Görevlerin bu ekonomiyi bozmuyor olması lazım bizim için de. Şu anki aşamada ama ne yapıyorlar? Şu anda satın aldıkları ilk jenerasyon karakterleri Pagam ismini verdiğimiz bir cihaz üstünde ikinci nesil karakter üretmek için kullanıyorlar ve şu anda kullanıcılar bizden bağımsız olarak sistem üzerinde hiçbir ücret ödemeden yeni karakterler, yeni N F T'ler oluşturuyorlar ve bunların sahibi oluyorlar. Oyun bu şekilde ilerliyor ve biz oyunu geliştirirken arka taraftaki ekonomisi üstüne çok fazla çalışmıştık. E V X T tokenların kaç tane olacağı, oyun içinde nasıl kullanılacağı, nasıl bir ekonomik düzen içerisinde kullanıcılar arasında transfer edilebileceği gibi konularda. Şu anda gördüğümüz kadarıyla bu ekonomik modelde işlemeye başlamış durumda. E V X T token geçtiğimiz haftalarda on üç dolara kadar yükseldi değeri. Kullanıcıların tamamen kendi bağımsız oluşturdukları havuzlarda bu değerlemelerle takaslar gerçekleşti. Bizi sevindiriyor, keyifle izliyoruz. Çünkü biz E V X T token bir dolar olsa işte şunlar yapılabilir, kullanıcılar arasında böyle bir etkileşim olur falan diye düşünürken on üç dolar çok hızlı bir şekilde bizim tahminlerimizin dışına çıkmak demek bu. Çok sevindirici bir süreç. Çünkü bu süreç şöyle değil. Yani biz bir şey yaptık, evet. Bundan bir kazanç sağladık, evet. Bizim için süreç bitmedi. Şimdi kullanıcılar o şeyden aynı bizim gibi kazanç elde etmeye başlamış durumdalar. Bunun bir parçasılar ve geliştirmeye devam ediyorlar. Kendi N F T'lerini üretip markette bu cihazları el değiştirebiliyorlar. Ve biz bunları izliyoruz şu anda. Faz üç açıldığında tabii ki çok daha yüksek bir etkileşim olacak. Biz kullanıcıların çok daha eğlenceli zamanlar geçireceklerini düşünüyoruz Avaxtars üstünde. Şimdi Avalanche platformu üstünde Solidity programlama dilini kullanıyorsunuz. Ama bir oyun söz konusu olduğunda bu oyunun bir arayüzü oluyor, grafikleri oluyor. Bu grafiklerle etkileşim kurulacak fonksiyonlara sahip olması gerekiyor. Tabii ki burada biz çeşitli skriptlerden, çeşitli grafiklerden yararlanarak rastgele karakterler üretebileceğimiz bir yapı da kurduk. Yani kullanıcılar bir karakter satın aldıklarında o karakter o an onlar için oluşturuluyordu ve teslim ediliyordu N F T olarak. Bu süreçte on bin tane birbirinden eşsiz karakteri biz oluşturduk ve ilk aşamada Generation bir olarak kullanıcılara bunu ulaştırdık. Daha sonrasında ise kullanıcılar bizim Pagam ismini verdiğimiz bir cihazı kullanarak oyun içerisinde kendi N F T'lerini üretmeye başladılar. Bu süreç bizi oldukça heyecanlandıran ve başta söz verdiğimiz bir süreçti. Onlar da şu anda yirmi iki bin karaktere yakın kendi N F T'lerini ürettiler ve bunlar da eşsiz, birbirine benzemiyorlar. Bu benzersiz yapı tamamen sistem tarafından oluşturuluyor ve arka tarafta eğer bir blok zinciri yapısından bahsediyorsanız Solidity öncelikli olarak kullanıyorsunuz. Daha sonrasında diğer teknolojileri etrafında şekillendiriyorsunuz. Daha az para ödüyorlar. İlk başta bunu söyleyebilirim. Yani hem komisyon ücreti olarak çok daha uygun fiyata geliyor hem de Ethereum ağında olduğunuzda biz de o komisyonlara katlanmak zorunda olduğumuz için her üretim aşamasında ya da sözleşmelerin online'a, live'a geçirilmesi esnasında biz de çok fazla para ödemiş oluyoruz. E bunun karşılığı olarak karakterlerin fiyatını daha yüksek ayarlamak zorunda kalıyoruz.
Kullanıcıların ilk avantajı, Ethereum ağında olmamalarının avantajı, çok daha uygun ücretlerle büyük bir yapının parçası olabilme haklarını kazandılar. Tabii ki şu anda Gen bir karakterleri sadece marketten diğer kullanıcılardan satın alabiliyorlar. Biz on bin tane karakteri ürettik ve kullanıcılara ulaştırdık bu süreçte. Bundan sonrasında kendi marketimizden işlemler yapılmakta. Bir diğer avantajı da çok hızlı. Beklemiyorlar. Herhangi bir işlem için beklemelerine gerek yok. Her şeyi o an anında görebiliyorlar. E bir oyundan bahsediyoruz. Etkileşim var ve bu etkileşim günün sonunda bir kripto varlık dünyasında değer teşkil ediyor. E bu değeri de hemen görmek, hemen bir yerden bir yere göndermek ya da o anda onun kararını kendileri vermek istiyorlar. Beklemek yani benim çok istediğim bir şey değil. Kullanıcılara biz hem hız hem de çok düşük ücretler sunuyoruz Avalanche platformunda. Genelde benzer projelerde ne yapılmış, kullanıcılar neyi kabul ede- edebilirler, ne kadar kullanıcı var ve bu kullanıcılar ne kadar varlık tutuyor gibi şeyleri göz önüne alıyorsunuz. Çünkü bu bir süreç, bu süreçte yazılım geliştirme maliyetlerini biz katlanıyoruz. Bunları ayakta tutma, bu süreci işletme, sürekli olarak eksiklerini tamamlayıp hep ayakta tutma. E bunun maliyetlerine tabii ki hesaplıyoruz ve karakterlerin fiyatları buna göre belirleniyor. Şimdi kripto tabanlı, blok zinciri üstüne işlenmiş bir oyun oynuyorsanız eğer, şu anda dünyada tutmuş Avaxtars gibi oyunlara baktığınızda, Avaxtars da keza bu şekilde, kullanıcılar bu oyunlarda bir ekonomi oluşturulsun ve bu ekonomide bir şekilde yer alsınlar istiyorlar. E bu ekonomiyi oluşturmak kolay bir süreç değil. Bu süreçte karakterlerin fiyatlarının çok iyi ayarlanmış olması lazım. Arka taraftaki ekonominin oyun çıkmadan haftalar öncesinde hesaplanmış, simüle edilmiş, doğruluğunun kanıtlanmış olması lazım. Bu süreçlerden geçiyor. Kolay bir fiyatlama yapmıyoruz yani. Kalkıp da tamam bu oyundan iki milyon dolar kazanacağız diye yola çıkarsanız eğer orada çuvallayabilirsiniz. Evet, belki para kazanırsınız ama arka tarafta oluşturduğunuz ekonomi o işin bir parçası olmuş kullanıcıları memnun etmeyebilir. Burada tek kazançlı siz çıkarsınız. Biz hiçbir zaman kazanç vaat etmedik ama burada blok zinciri tabanlı kripto varlıkların takaslandığı bir yapıdan bahsediyoruz. Kullanıcılar doğal olarak bir verip belki bir buçuk, belki bir yirmi beş gördüklerinde mutlu oluyorlar kazanç olarak. Bunu da iyi dengelemeniz lazım. Yani kullanıcı ne verdi, ne bekliyor, ne kazanırsa burada memnun olabilir. Bu değerleme sürecinde bunların hepsini hesaba kattık. Ve Avaxtars'ta şu anda kullanıcıların en azından sosyal medya platformlarımız üstünden, ki biz birebir etkileşim içindeyiz sürekli ekip olarak, dönüşlerine baktığımızda hepsi çok memnunlar. Verdikleri ve aldıkları ürün karşısında memnuniyetleri tamam. Belki on katını vermiş olsalardı şu anda teşekkür etmiyorlardı, farklı şeyler söylüyorlardı bize. Şimdi blok zinciri tabanlı projelerde, N F T projelerinde falan arkada kimi zaman isimler yoktur. Hepsi anonim neredeyse şu anda N F T projelerinin. Burada fark bizim İsmimizle, cismimizle, fiziksel konumlarımızla yer almamız ve başından beri bunu söylememiz. Ve biz isimlerimizin bu sektörde kalıcı olmasını istiyoruz. Yani vurdu geçti denmesin. Densin ki ortaya öyle bir şey çıkarttı ki ismiyle yaraşır oldu. Belki biz evet ilk gün ya da ilk hafta, ilk ay bir şey kazanamayacağız. on yılda kazanacağız belki ama arkamızdan hep sevgiyle, mutlulukla bahsedilsin istiyoruz. Şu an o noktadayız. Herkes çok memnun, biz de memnunuz. N F T projelerine ilk bakışım aslına bakarsanız Avaxtars'a biz geçmeden önce farklıydı. Ben N F T ile Ahmet Usta sayesinde tanıştım. Ahmet Usta aynı zamanda blok zinciri dünyasında çok tanındık bir isim. Kitapları var, eğitim süreçlerinde yer alıyor kendisi. Bir gün bir canlı yayınımda izleyicilerle şakalaşıyorduk. İşte abi Mesut coin çıkart bize gönder falan tarzında bana böyle espriler yapıyorlardı. Ahmet abi de izliyormuş. Beni aradı yayın sonrasında. Dedi ki istersen dedi Mesut coin çıkartabiliriz. Yok dedim, yani benim coin, moin, tokenlarla pek bir şeyim yok. Ben bir iş sürecinin parçası olacaksam karşı tarafın bir şeyler kazanıyor olması lazım. Çünkü ben zaten bir şekilde gelir elde ediyorum. İstemiyorum dedim ismimin o şekilde anılmasını. Dedi ki N F T yapabilirsin. İzleyenlere N F T dağıtabiliriz dedi. O gün bana Avalanche üzerinde nasıl N F T oluşturulabildiğini, N F T'lerin nasıl takaslanabildiğini ve N F T'nin ne olduğunu anlattı. Şimdi kendisi bir eğitimci olduğu için aynı zamanda oturdu ders verdi bana. Benim çok uzun süre önce geliştirdiğim, askerden döndüğümde geliştirdiğim ve o dönem bir sürece kadar getirip yatırım aşamasında sıkıntılar yaşadığım bir projem vardı. O proje daha sonrasında bu N F T'lerle beraber şekillendi. N F T'leri sıfır anında nasıl değerleyebileceğimiz konusunda bir ışık yandı aklımızda. Etrafımızda diğer girişimcilerle konuştuğumuzda hepsinden olumlu dönüşler aldık ve biz aslında o şu anda belki bu yılın sonunda lanse edeceğimiz, ismini söyleyeceğimiz, detaylarını açıklayacağımız, belki gelecek yılın ilk çeyreğine tam olarak yetişecek olan projeyi yapmaya başladık. Avaxtars onun bir ürünü olarak karşımıza çıktı ve Avaxtars hem o benim geliştirdiğim proje hem de N F T'ler hakkındaki görüşlerimi tam olarak karşılıyor. Yani N F T'nin ben bir değer aracı, bir takas aracı olarak değil de bir şeyin parçası olarak değeri olduğunu düşünüyorum. Yani evet, bir tablonun N F T'ye dönüştürülmüş resmi sizi tatmin edebilir o anda ama neden o tabloyu bir oyuna ya da başka bir mekanizmanın içine katıp da o mekanizma içerisinde bazı kazançlar elde etmeyin? Şu anda N F T'lere dikkat, dikkat edecek olursak satın alıyorsunuz. Daha sonrasında eğer biri de o N F T'ye sahip olmak istiyorsa, bu kendiliğinden oluşan bir istek, gelip sizden daha fazla para ödeyip satın almak isteyebiliyor. Bu sürecin ben çok işlev sahibi olduğunu düşünmüyorum. İleride daha da farklı olacak. Bir iş modeli oturtmamız gerektiğini düşünüyordum. N F T'lerin daha sürecin içinde yer alabilmesi, gerçek anlamlarında kullanılabilmesi için. Ve biz o süreci oluşturduk. Hem Avaxtars'ta hem de bizim aslında şu anda ekip olarak Project X olarak isimlendirdiğimiz yıl sonunda ya da gelecek yılın ilk çeyreğinde lanse edeceğimiz süreçte kalıcı olacak, N F T'yi gerçekten bir işin parçası olarak nasıl kullanabileceğimizi gösterdiğimiz bir şeyle ortaya çıkacağız.
Yani bir işin parçası olması lazım. N F T'lerin o değiştirilemez yapısının gerçekten de bir yerde kilit ya da anahtar rolü oynuyor olması lazım benim düşüncem. Sanat eseri olarak bana hala da garip geliyor. Bu önemli bir konu aslında ve tartışılan da bir konu. Şimdi oyun devlerine baktığınızda aslında onlar oyun içi araçlar ve eşyalar satıyorlardı. Sahipleri de belliydi. Oyunu alan, oyunda bir hesap oluşturmuş kullanıcılar bu ürünlere sahip oluyorlar. Hatta bazı oyunlar izin veriyor. Üçüncü pazarlarda bunları kendi aralarında satıp gelir elde edebiliyorlar. Yani bazı gençlerle tanıştım. P U B G gibi bir oyunda kimi zaman aylık nereden baksanız bir asgari ücrete denk gelecek paralar kazandıklarını söylemişlerdi bana. Hayret etmiştim. Nasıl kazanıyorsunuz dediğimde oyun içinde kutular düşürüyoruz. Bu kutuların içinden çıkan eşyalar nadirliklerine göre değerlenebiliyorlar demişlerdi bana. Enteresan geldi o süreç. Ama N F T'yi işin içine soktuğumuzda N F T oyunun içindeki bir parçayı oyunun dışına almanızı, başka bir oyuna ya da başka bir ortama aktarabilmenizi sağlıyor. Bu şu ana kadar aslında bu dünyada görmediğimiz bir süreç. Çünkü oyunlara baktığınızda oyunu satın alıyorsunuz ve o oyunun satın aldıktan sonra ya oyunun içinde kullanmak için alıyorsunuz ya da aldığınız şey sadece oyunda geçerli oluyor. Ama N F T'ler bazen hiç oyunla alakası olmayan, sadece değerleneceği beklentisi tarafından, yatırımcılar tarafından da satın alınabilir durumdalar şu anda. Oyun karakterlerinde ya da oyun araçlarında bunu görmüyoruz. Ama N F T'ler bu süreci oyunun dışına taşınabilir araçlarla ya da karakterlerle, eşyalarla buraya getirecekler. Çeşitli yatırımcıların da biz artık oyuncuların eşyalarına talip olduklarını, bunları yüksek değerleme fiyatlar verdiğini göreceğiz. Belki bugün o genç arkadaş bana asgari ücrete yakın kazanıyorum dedi ama belki de araba alacak, ev alacak seviyelerde oyuncuların bu sürecin içinde bir ekonomi oluşturabildiklerini göreceğiz. Bu çok heyecan verici bir şey. Şimdi kimi oyunlarda da hesap transferi yasaktır mesela. Ben bir karakteri alırım o hesaba bağlı olarak. Geliştiririm, geliştiririm, saatlerimi harcarım ama karakteri bir başkasına devrettiğimde yakalanırsa karakteri silerler ya da oyunu silerler. O account'ı, hesabı iptal ederler. N F T'de böyle bir şey olmayacak. N F T'de ne oyun firması sahibini bilecek, anonim olacak sahipler, ne de sahiplik el değiştirdiğinde bunda hak iddia edebilecek. Çünkü N F T haline getirmişsin. Ben bunu istersen bir borsada, bir benzeri açık platformda da değerlendirebilirim. İstersen bir başkasına devredebilirim. Bu konuda sözleri geçmeyeceği için farklı bir döneme gireceğimizi düşünüyorum. Zaten biz Avaxtars'ta şu anda bunu görüyoruz. Avaxtars kendisi blok zinciri tabanlı bir web oyunu olarak geliştiriliyor. Ama şu anda arka planda yarattığı ekonomide şu haliyle bile kullanıcılar belli oranlarda getiriler elde edebilir hale geldiler. Şimdi şöyle, oyun üreticileri hala da gözetleme aşamasındalar. Çünkü onlar oyun içinde zaten satıyorlar. Ve her sene hem oyun satıyor hem de oyun içi karakterleri veya eşyaları tekrar satma şansına sahip oluyor. Mesela örnek vermek gerekirse Electronic Arts'ın FIFA serisine baktığınızda her sene bir FIFA oyunu satar. Halbuki karakterlere bir güncelleme getirse, bir güncelleme animasyonları biraz daha arttırsa ki bunlar yapılabilecek şeyler, Oyuncuları memnun olacak ve aynı oyunu oynamaya devam edebilecekler ama öyle bir şey yapmaz. Yeni isimler, yeni transferlerin geçtiği güncel takım listeleri için gidip oyunu bir daha satın almanız gerekir. Oyunu satın alırsanız oyunun çoklu ortam deneyiminde farklı karakterler transfer edebilmek, bunların deneyimini yaşayabilmek için de oyun içi kartlar satar size. Her sene bu süreci devam ettiriyorlar. Aynen bu şekilde. Şimdi onlar tabii ki şuna bakıyorlar. Ben kendi altyapımda, kendi oyunum içinde her sene yüksek karlılık oranlarıyla bunu sürdürebiliyorum zaten. N F T bana nasıl bir şey kazandırabilir? N F T burada hızlarını düşürebilir. N F T burada oyuncunun oyuna katılımını geciktirebilir. Daha karmaşık bir hale getirebilir. Ya da oyuncuların çok fazla kayıp yaşamasına neden olabilir. Çünkü bilgisiz insanları alıp şu anda hala da bence daha karmaşık bir yapının içine sokmaya çalışırsanız eğer bu sefer hiç öngöremediğiniz sorunlarla karşılaşıyorsunuz. Hesabını çaldıranlar, N F T'lerini çaldıranlar yaşayabilirsiniz. Sahte hesaplar türeyebilirler. İnsanlar kandırılabilirler. Bence bunları bir birazcık daha izleyip görecekler. Hemen büyük firmaların N F T'ye dönüştüklerini görmeyeceğiz oyunlarının. Çünkü zaten kazanıyorlar. E, bu kazancı daha da fazla arttıramadan bir sürü riskle karşılaşacaklarsa birazcık bekleyip izleyecekler diye düşünüyorum. Şimdi biz N F T ilk başta anlatırken en azından ben hani Ahmet Usta'dan hep örnek veriyorum. Onun eğitimlerine baktığımızda ne deniyor? Bu eşsiz bir varlık, bir tane tapular, işte nüfus kağıdı gibi, nüfus cüzdanı gibi şeyler N F T'ye dönüştürülüp saklanabilir. Araba ruhsatı mesela saklanabilir diyoruz. Bunlar gerçek dünyadaki uygulamalar. Yani şöyle düşünün, bir araba ruhsatım var N F T olarak. Sizin cüzdanınıza transfer ediyorum bunu ve araba satışının gerçekleştiğini düşünün. Başka hiçbir şey yapmama gerek yok. Notere gitmiyoruz, satış yapmıyoruz. Kayıtlı artık o araba sizin, polis çevirdiğinde, gösterdiğinizde evet ruhsat senin deyip devam etmenize izin verebilir. Şu anki şartlarda teknoloji bunu el veriyor aslında. Metaverse'de, sanal dünyada eşyaların tapularını alma hakkı verecek bize. Bu çok aslında farklı bir kafa tabii ki. Sadece Metaverse'e de bakmayalım. Herhangi bir oyunda bir eşyanın tapusunun size verildiğini düşünün. Yani belki ilk başta söyleyince eğer işin dışındaysanız size garip geliyor ama işin içindeki biri tam olarak ne demek istediğimi anlayacak. O eşya size ait ve ne yaparsan yap. Oyun firmasından ayrılıyorsunuz, oyunun kurallarının dışına çıkıyorsunuz. Gerçek dünya ile aslında sanal dünyanın tam birleştiği noktada yer alıyorsunuz. N F T bu yüzden Metaverse için belki de bir geçerlilik olacak. Ama dediğim gibi burada şunu da unutmamak lazım. Oyun firmaları zaten halihazırda kendi sistemlerinde, kendi sunucularına tuttukları bilgilerle bu transferleri, sahiplikleri kayıt altına alıp devam ettirebiliyorlar. Eğer Metaverse'ler çeşit çeşit olacak ve bir kesişim noktası isteniyorsa N F T burada kilit rol oynar. Ama bir firma öne çıkar. Bugün arama motorunda Google'un öne çıktığı gibi. Kendi Metaverse'ünü oturtursa onun N F T'ye ihtiyacı olmayacak. Tekelleşecek çünkü. Bugün kripto varlıklarda bizim N F T'yi bu kadar fazla konuşuyor olmamız, tokenları fazla konuşuyor olmamız tekelin olmaması. Neden? Birçok blok zinciri yapısı var. Birçok kullanıcı istediği blok zinciri yapısı üstünde işlem yapabiliyor. Blok zincirleri birbirlerine köprülerle bağlılar. Bu köprüler arasında transfer yapabiliyoruz.
Özgür bir ortam var. Kimsenin kontrol etmediği ve bu bağımsız yapı sayesinde insanlar oradan oraya geçişi hızlı bir şekilde yapabildiği bir platformdan, ortamdan bahsediyoruz. Oyunlarda ise, ticari ürünlerde ise bir sahiplik söz konusu oluyor. Metaverse eğer şu anki blok zinciri yapısı gibi bağımsız birçok zincirin, birçok Metaverse'ün iç içe olduğu, dünyalar arasında geçiş yaptığımız bir hal alırsa N F T'ler çok iş görecek. Tek bir tekelden bahsediyorsak onun N F T'ye ihtiyacı yok. Böyle bir şey istemeyecek zaten. İsteyecek yeni karakter satın al. Her sene git yenile eşyalarını. Yeni sürüm mü çıktı? Git onu al. iki bin yirmi iki versiyonu mu çıktı? Onu da sana satsın. Yeni bir gözlük mü çıktı? Onu da sana satsın. N F T böyle bir şey değil. Yani blok zinciri dünyasına baktığınızda blok zinciri dünyası bunların dışında ve bunları reddederek hayatına devam ediyor. Bu yüzden bekleyip görmemiz gereken bir yerdeyiz. Oyun firmalarında tekel olacak mı? Olmayacak. Açık, bağımsız bir yapım olacak. Herkesin içine dahil olabildiği, bir kişinin yönettiği bir yapım olacak. N F T ve blok zinciri çünkü merkeziyetsiz bir yapı. Ama tekel farklı bir konu. Bu yüzden bir şey söyleyemiyorum nereye varacağını.